Beraber Kutu Kafalar'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Dünya Oyunlarından Sefa, yanımda kuzenim Veli var. Veli merhaba de istersen.
Merhaba ben Veli.
Yüksek sesle söyle.
Merhaba ben Veli.
Şimdi iki kişilik kutu kafalar oynayacağız. Bir ben bu olacağım, sen.
Rambo.
Bu mu?
Ha, evet.
Bu bölüm değil, bu da değil. Bu da değil. Değil. Ha. Bu bizim bölümümüz. Şimdi neyle sıkıyorduk?
Bilmem, ben de unuttum.
Ben spaceyle ben şimdi ayarlarını söyleyeceğim arkadaşlar size. Yükleniyor. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurmak istiyorum. Çünkü ayarlarını öğrenip tekrardan döneceğim. Evet arkadaşlar tekrardan döndük. Buraya geldik sadece. Çok fazla da bir şey yapmadık.
Ama bir dakika. Benimki oynamıyordu. Heh, tamam.
Şimdi bir saniye arkadaşlar. Geri döndük arkadaşlar. Bir sorun oldu da.
Evet.
Şimdi buradan şu bunları alalım.
İyi. Ama pistolda şeye gerek yok yani.
Olsun.
Mermiye gerek yok. Şuradakiler ben alayım.
Çok fazla kasıyor çünkü.
Aynen öyle.
Şey. Bir saniye arkadaşlar. Gel Veli buraya. Neyse dur. Durduralım. P ile durduruyoruz arkadaşlar. Şimdi karıştırıcıdan oyunun sesini kısmak istiyorum. Elini çek bir. Heh. Tamam. Devam edelim.
Yalnız kasıyor, ben fazla oynayamıyorum.
O zaman oynama.
Sefa abimin klasik sözü.
Yani. <laughs> İstemiyorsan oynama arkadaş. Şimdi bunların beynine beynine sıkıyoruz, öldürüyoruz. Kutu kafalar oyunlarına en çok Minecraft'ı sevdiğim için, bir de bunlar kare ya kafalar falan. Kareleri severim, bir de hayatta kalma. Bu da böyle savaşarak hayatta kalıyorsun. Uzi geldi bu arada.
Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar tipler yanlış olmuş. Ben şu an ateş edenim.
Evet.
Belli diğeri. Gel bu tarafa.
Tamam, geliyorum.
Şimdi
Yalnız sana niye şimdi Uzi gelmedi?
nasıl şimdi?
Ya
Bende Uzi var ki.
var mı?
Ama ben pistol kullanıyorum şu an. Gerek yok çünkü.
Oo.
O kırmızı geldi. O ezik ya.
Oo.
Dur ben onu alırım.
Ben onu tamam. Ben diğerlerini alayım.
Allah! La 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 la. Daldım içine. <laughs> Mal ettik. Oh.
Mufettin mufettin.
Kaçın lo, önümden çıkın.
Ya çok pis kasıyor ya.
Kaçılın kaçılın. Çünkü video programı açık. Video programında Fraps olmadığı için Atı ve Catçı kullandığım için Allah.
Bende de şey Uzi geldi.
Bana mı?
Evet.
İyi. Deşin deşin deşin. Allah! Allah! Öleceğim lo.
Biraz sessiz olsan.
Sesli olsak daha iyi olur çünkü hoparlöre uzak kalmayalım. Beynine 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 beynine.
Allah!
Beynine sıkarım senin.
Kurtuldum.
Ben kurtardım. Ah öldürdüm. Sakın sıkma sıkma. Bak bana sıktın, farkında mısın?
Farkındayım, özür dilerim.
Alkış.
Aa, bana bir silah geldi, çok garip.
Stogun. Onu bilmiyor musun?
Hayır.
Onun bir 80'lisi var ya. Şeyden bile çok güzel. Bak mesela Stogun'la sana bir sokayım. Bak şöyle gel buraya gel.
Level 3'e geçtik. <laughs> Ya sakın.
Beynine şöyle bir sıkmak istiyorum. Bak gördün mü canı?
Oha. Yo. Çok güzelmiş.
Sakın sıkma, çok pis döverim.
<laughs> Tamam, anladım. Şimdi sen niye Uzi'yi kullanıyorsun?
Level 5'te bitirmek istiyorum.
Evet ya, fazla karmaşa olmaz bende.
Yani level 5'te değil de.
Tek vuruşluk canı vardı.
Şöyle Stogun'la dalıyorum. Ah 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 ah. Kırmızının sarı bombasını yedim. Tabi Veli de beni vurdu.
<laughs>
Eşek herif. Şimdi ben neredeyim? Hadi abi do abi do. Heh.
Heh, doğdu.
Kaçıl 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 kaçıl.
Abi senin şeyin var mıydı?
İtemler bekle, item alacağım. İtem alacağım. Heh, Uzi geldi. Tamam, diğerini stokunu da alırız.
Ya şu sarı, şu kırmızı var ya, çok gıcığıma gidiyor ya.
Kaçılın kaçılın kaçılın.
Sanki böyle gelip bana artistik taslıyormuş gibi.
Uzi 200'lendi herhalde.
Bilmem.
Evet 200'lenmiş.
Lan abi bana sıkıyorsun.
Çık. <laughs> Bomba geldi. Elleme, o kutu benim. Ben öldürdüm. Ha, Barelles gelmiş. Barelles dediğimiz arkadaşlar bu. Beni izleyin. Bundan patlayandan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl o barelles'ten kullanacağım?
Ya bak şunlar, şu tuşlarla geçiyorsun, anladın mı? Bak şunlar şunlar.
Anladım. Anladım.
Ya bomba niye atıyorsun şimdi ya?
Oo.
Ha, aferin. Bu bomba ileride şey oluyor. 15'li falan oluyor. Bak böyle bir bomba atıyorsun ya mesela, dur bir göstereyim.
Evet.
Sana anlatmıyorum zaten, o videodakileri anlatıyorum. Bunu atıyorsun. Bu patlıyor. İçinden 4 tane çıkıyor. O 4'ü de patlıyor. Her birinin içinden 5 tane çıkıyor. Ortalık darma duman oluyor. Ah, yanlış yere bombayı attım.
Abi sana Stone geldi galiba.
Sana geldi. Sen almadın mı?
Aldım ben.
Evet, sana gelmiş. Oh!
Yo, bana daha önceden vardı abi.
Alırım o zaman. Abi, o zaman gelmiştir oğlum, boş ver. Beynine beynine beynine. Aslında bu kırmızıya dibine girip de atmak şey değil. İyi değil.
Salak. Çok saçma ya. Kırmızı sarı bomba atıyor.
Hop.
Seni buldu salak, niye kaçmıyorsun?
Ya kaçacaktım bir an için kastı.
Haha, böyle gebertir baba. Kaçılın kaçılın kaçılın. Aha bitti Uzi. Stogun kırklanmış dostum.
Bende 35 var.
Çünkü harcamışsın.
<laughs> Evet, ben Steven'ı çok kullandım.
Barelles, Grandes. Ha, bomba acaba dörtlenmiş mi bakalım. Ana. Ne oldu lan? Heh, Uzi geldi. Şöyle beyinlerine var.
Başka silah yok mu ya?
Biz de roket bile, roketi geçtik. Böyle ucu mavi böyle bir silah var. Bir sıkıyorsun şeyde tek yiyor.
Evet.
Tek mi iki mi ne kırmızıya.
O iyiymiş. Roket atarda.
Roket atarı dibine atarsan sen de ölüyorsun. Bomba.
Grandis geldi birine.
Tamam işte bana.
Stogan da geldi.
Sana stone geldi. Bana bomba. Şunu şöyle spacaya basılı tutup attığımızda bombayı daha uzağa gidiyor arkadaşlar.
Bende de öyle. İkinci player'da yani.
Ya aynı zaten. Yine mi tekli ya daha? Hıh. Geri zekalı bom. Lan patla, aferin.
Ama
Al beynine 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 beynine. Al beynine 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 beynine. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim?
ben de şahidim. Videosunu izledim çünkü.
Ya video çekmedim ki.
Görmüştüm ya sizin bilgisayarda.
He ha doğru. Çektim ama atmamıştım. Al. Al. Aralarına dalacağım Uzi'yle ama Uzi'nin mermisi çok az.
Bende 200 tane var mermisi.
Woohoo! Dur atma atma atma.
Tamam. <laughs> Abi.
Allah ne oluyor?
<laughs>
Kaçırın lo. Heh. Oh.
Benim buraya aynen öyle.
Şimdi bir bomba sallayacaksın oraya var ya.
Ben de onu yapacaktım zaten.
Al. Abi sen nereye sallıyorsun?
Abi dibime gelecekler, ondan o yüzden dibime koyuyorum ki.
Aa, yanlış yere attım. Lo kaç lo.
Bende Uzi'de 200 tane mermi var. Abi verilseydi sana yarısını verirdim.
Şimdi videonun süresine bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir saniye böyle.
Tamam.
Şunu kapat. Şu reklam gelmiş yine. Daha 9 dakika 19 saniye olmuş. Şimdi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle temizleyelim. Neyse gel kutuları alalım.
Bitirelim.
Bomba.
Horrendous bomba.
Şöyle hadi dörtlü ol. Hadi dörtlü dörtlü dörtlü. Hayır. Neyse. Gel Veli. Buraya gel buraya.
Bir dakika.
Allah'ım ya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dünya Oyunları iyi seyirler diler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.